Yol üzerinde böyle bir parça yer çıktı orada. Hadi dedik buraya birkaç dükkan yapalım. Zaten Bilecik esnafının yeri yoktu. Bilecik'te dükkan yapılabilecek yer yoktu. Biz bu yerleri geçici olarak değerlendirdik yani. Geçici ruhsatla. Yani bizim oraya dükkan yapmamız mümkün değildi. Çünkü küçük bir 4 metrelik bir yer kalıyordu. 4'te karayollarına tecavüz ettik. 8 metre dükkan oldu. Tamam mı? Ha, orada işte 4-5 tane kardeşimize, Bilecik kardeşimiz orada ekmek yiyorlar, barınıyorlar. Orada dünyayı da kazandıkları yok yani. Burası Bilecik kardeşim. E şimdi bir de fiyat koymuşsunuz 4,5 trilyon gibi bir rakam. Ya bunların hepsini bir araya getirseniz, mülklerini satsanız o kadar etmez ya. Kayı Plaza'yı da sen 5 trilyona sattın. E şimdi bunun hesabı nasıl verilebilecek yani? Gelsinler bunu böyle bir şey kamera karşısında tartışalım. Ne kadar ucuza gitmiş, ne kadar ucuza gitmiş. Bu aradaki fark nerelere gitti bakalım, onun bir hesabını versinler bize. Ha, buraya da buranın da bir değeri vardır ama vardır da senin olmayan yerin değerini koyarak kime satıyorsun kardeşim? Bu mülkün yarısı karayollarının. Karayollarının ya resmen tecavüzü. Yola tecavüz ederek yaptık. Bak bunu yapan bir kişi olarak konuşuyorum ben. Onun için yani bu işi durdurun. O arkadaşları da bu kış kıyamet günü üzmeyin. Bunların hepsi de size oy verdi. Ha bak. <laughs> Hepsi de size. Bir hariç size hepsi oy verdi bunların. Sizi desteklediler, koşturdular. Ya en azından bunlarla bir doğru dürüst konuşun da doğru dürüst güzel bir şey yapın yani. Orası kime ne yarar ya? Oraya bir bina yaptırmaya kalkarsanız o da olmaz. O da olmaz yani. Bakın bu o mimariye, o cephedeki yapılaşmaya uygun bir şey değil. Yani orada bir inşaat yapılamayacak noktada küçük bir parça var. Ancak buraya onu da yıkarsınız, hepsini yıkarsınız. İşte otobüslerin indirme bindirme yeri olarak vatandaşın ine bineceği, minibüslerin orada indirme bindirme yapabileceği bir alan kadarcık bir yer orası yani. O bakımdan siz bu hatanızdan geri dönün, yapın. Yani şimdi ihale edersiniz. Yarın bunu bozarlar, bozdururlar yani. Şimdi bu yeri, bu dükkanı alan adam demeyecek mi ki yerinin kazıklarını çaktırmaya gelecek? Aa, 4 metre içeride. Ya diyecek ben burayı mı aldım, burayı mı aldım yani. O zaman yani burada bir şaşırtmaca gibi bir şey oluyor. Yazık, vatandaş bunu bilmez. Oraya ihaleye giren arkadaş da bu incelikleri bilemez. Buraya hiç kimse ihaleye girmesin. Başı yanar. Aldıktan sonra da oranın yarısının olmadığını görünce kafası tam şaşar. Onun için <coughs> bu belediyemizin yaptığı bu hatalı işin ben durdurulması kanaatindeyim. İyi niyetle onları uyarıyorum. Gerçeği ihale etsinler yani. Gerçek yerleri neresiyse orayı ihale etsinler. Bir başkasının yerinde çünkü karayollarının arazisi de var orada. Tecavüzlüyüz oraya. 4 metre ne kadar? 4 metre. 4 metre ciddi bir metre. Onun için orada buyursunlar, dikilsinler. 4 adım içeriye adımlasınlar dükkanların ön cephesinden. Bak Belediyenin arazisi nerede kalıyor, ne kadarcık kalıyor görürler. Orası yeşil alandı. Yani yolcu indirme bildirme işi olarak, cephe olarak yapılan bir yerde yeşil alandı. Sonra biz karayolları arazisine de tecavüz ederek oraya o dükkanları yaptık. Bugün ihaleye çıkarılan bu dükkanların 7-8 tane o mevcut dükkanın yeri karayollarına tecavüzüdür. Yani karayollarına da tecavüzümüz 4 metredir. Yani o 4 metreyi çektiğiniz zaman o dükkanların cephesinden 4 metre içeriye girdiğiniz zaman orada birer avuç dükkan kalır. Şimdi bu dükkanlara da hangi akıl, hangi <laughs> şahıslar ne değer biçiyorlar bilemiyorum. Daha önce satılan bu Kazık Plaza mıdır, Kayıp Plaza mıdır odur? 4,5 milyara, 5 milyara mı ne satıldı? 5'e. Sen buradan 4,5 milyar para tahsil etmek istiyorsun. Bu değerleri koymuşsun. Bakın yani muazzaya bakın ya. Oradaki ada bir yerde en azından 5000 metrekare kapalı alan bir yerde sen yok pahasına yeri veriyorsun. Bu Bilecik halkının dişinden tırnağından arttırarak yapmış olduğu yeri yok pahasına veriyorsun. O zaman milletin kafasında bir sürü soru işaretleri oluşur. Sen bu yeri 4,5 milyar liraya satmaya kalkıyorsun. Burayı da 5'ten vermişsin. Bunun hesabı verilmez yani. Millet huzurunda da verilmez, Allah huzurunda da verilmez yani. Bilen insanlar, bilmeyen insanlar kafalarında bir sürü soru işareti oluşturuyorsunuz. O bakımdan bir, senin bu yeşil alan üzerinde yapmış olduğun sen ne yaparsan yap, yaptığın ihale kanunsuzdur, gerçek değildir. Bir, yerin gerçek plan kotesi çıktı mı? Belli mi kardeşim? Bir harita mühendisi gitsin orada tespitlerini yapsın, bugünkü mevcut durumla bizim tecavüzlü durumumuzu tespit etsin. Bu ihaleyi yapman mümkün değil yani. Kanunsuzdur kardeşim. Sen yerini satışa çıkarmıyorsun ki. Sen senin olmayan yeri, karayollarının arazisini nasıl burada satışa çıkarıyorsun? Hacı abi lütfen bu dosyaya bir bak ya. Sen hakimlik yapmış bir adamsın. Hak, hukuk, adaleti, teraziyi düzgün, eşit tutacak kişisin. Bizimkisi sadece sizlere bir uyarı. Doğru noktada uyarmak. Tabii ki siz de yanılabilirsiniz. Bu türlü şeylerden haberiniz olmayabilir. Ben iyi niyetle uyarıyorum. Yani bu yapılan ihale kanunsuz. O içindeki kiracı arkadaşlar da tedirgin. Bu yerleri o dediğiniz fiyatlara alabilecek konumda insanlar değiller. Yazık, bunlar sizleri desteklediler. Bunların rızası alınmadan, bunlarla görüşmeden böyle yerin böyle satışa çıkarılması bana göre yanlış. Çünkü o dükkanlar yola 4 metre tecavüzlü. Karayollarının 4 metresi, o dükkanların 4 metresi karayollarının kardeşim, belediyenin değil. Senin olmayan bir mülkü sen nasıl satışa çıkarırsın ya? Var mı böyle bir şey? Ha, bir yasa çıkardılar da bizim mülklerimiz de bunlar, bizim haberimiz yokken satabiliyorlarsa <laughs> mesele yok yani. Bu AK Parti döneminde zaten olmadık hiçbir şey yok yani. Sonra da Bu işlerin doğru noktadaki yapılması gelen işleri, bu ihaleyi durdurmak, bu doğru noktaları tespit etmek, ondan sonra satılacaksa satışa çıkarılabilecek bir yer değil ki ya orası cep. Yani yolcu indirme bindirme cebi orası, cep, cep. Yeşil alan. Şimdi buradaki senin olmayan yerleri de satmaya kalkıyorsun. Olabilir mi? Evvela sen bu yerleri karayoldan bir devrini alacaksın. Mülkün olacak. Mülkünü ancak sen satışabilirsin. Sen başkalarının mülkü üzerinde ihale yapıyorsun. Kanunsuz, kitapsız, yasalara aykırı. Bunu bozarlar, bozdururlar. Ama tabii ki bugün avukatlar dahi buranın bu ince noktasını bilemezler ya. Şu anda bir harita mühendisi gelse oradaki belediye ait cebin nerede olduğunu görecekler yani. Tecavüzlü kısmında işaretlerler. Kendinize ait olmayan bir yer üzerinde ahkam kesiyorsunuz, fiyat koyuyorsunuz, satmaya kalkıyorsunuz. Bu nasıl oluyor ya? Bunu bana bir izah edin bakalım.
Doğru, doğru, tarafsız, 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 güvenilir, güvenilir, güvenilir ve kaliteli haberin değişmeyen adresi. Tıklayın, haberiniz olsun.